Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Afyon'un Dinar ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan 3.7 açıklanırken depremin yerin 7 kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi. Afyon Dinar Çobansaray'a 3 kilometre, Yakaköy'e 3,5 kilometre, Yeşilyurt'a 4 kilometre, Kızıllı'ya 4,5 kilometre, Keklicek'e 5 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Afyon'a, Dinar'a, hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.